Sevgili İstanbullular, sevgili Fatihliler, sevgili dostlarım, sevgili gençler, çocuklar, kadınlar ve sevgili büyüklerim. 47 yıllık ömrümün en onur verici gününü yaşıyorum. Bu onur ve heyecanı sizinle paylaşmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Bu topraklardaki 1000 yıllık tarihimizin bize sunduğu en kıymetlimiz, hazinemiz Fatih'in hizmetkarı olmak için yola çıkıyoruz. Asırlardır üç kıtanın merkezi, kalbi olan Fatih, bugün yorgun ve bitkin. Ne yazık ki Fatih tarihine yakışır bir değerde değil. İstanbul'un en değerli ilçesi olması gereken Fatih, 10 yıllardır değer kaybediyor. Fatih özgün kimliğinden uzaklaşıyor, hak ettiği yaşam kalitesi ve refaha ulaşamıyor. Fatih'i asıl kimliğine kavuşturmak ve yeni bir dönem başlatmak için yola çıkıyoruz. Bize güvenerek bu onurlu göreve layık gören değerli Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'e, değerli parti meclisi üyelerimize ve tüm partili yol arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. 2019 yılında İstanbul için başladığı ve 4,5 yıl yılmadan, yorulmadan ortaya koyduğu hizmet maratonunda bize yol arkadaşı olma şansını tanıyan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'na çok çok teşekkür ediyorum. Bir ömür feda ettiğimiz bu tarihi şehri Fatih'i çok seviyoruz. Her bir köşesini çok çok iyi tanıyoruz. Fatih'in tekrar ayağa kalkması için yapılması gerekenleri çok iyi biliyoruz. Bu ülkenin bir has evladı olarak bugüne kadar aldığımız eğitimin, gördüğümüz şefkatin, yediğimiz ekmeğin, içtiğimiz suyun hakkı için tüm birikimimizi ve emeğimizi Fatih'e vakfetme zamanı. Artık Fatih'te yeni şeyler söyleme ve Fatihlilere kesintisiz hizmet dönemini yaşatma zamanı. Çünkü Fatih buna değer.